Marco, Marco, Marco,
Hey yo, high gainers.
Şu tipine bak tam İzmir ilahiyat ya. Caz yapma saksoyu çek. Bizde bir rahatlayak. Uf çekinme artık gel yanıma. Kucağımda hoplatak. Zıp zıp yeni video. Döllerimi yüzüne attırak. dört K. Saçların çok gizemli ama götünü herkes görmeli. Halk arasında bizim oradan adı engelli. Dar giysiler dar beyinli. Ortamdaki orospusun belli. Uzun boya girmeli. M F Peekin siki bir elli iki. Uf ya. Kahpesin itiraf et. ALlaha sığınma kurtaran olmayacak. Piç ateistim münafık yaratık seni kaçamazsın her yerde sikim. Of ya. Aksi aman Çanakkale ateş hattı. Ateş emri vermek dildo etkisi yarattı. O kadar tecrübe sikilmeyi iyice kavradı. Sikile sikile ama bile karardı. Kapkara. Kitabın yarısını okumuş galiba. Yoksa neden davransın ki öyle acaba? Aklıma tek gelen bu valla. Valla. Yoksa fazla mı orospu muamma? Başı sımsıkı bacakları ayrı. doksan derecelik açı yaşatıyor ona fazla acı. Götten ver anlaşılmaz. Ama üstündeki yarrak kokusunu da bastırmaz. Arkadaş vay senin haline, sikim sımsıkı kavra eline, ben de dolayım elimi beline. Madem günahkarsın yaşa hayalini benimle. Dedim ona atsana, am dedi tamam tamam. Şakam yok göt olmaz olsun tamam am. Gün ışığı görmemiş apaçık bir nokta. Kolumu daldıracağım tam ortasına. Evet ortasına. Kızılay metro sanki herkes geçmiş, geçerken de hediye bırakmış. Of yılbaşı. on yedi yaşında anne olacakmış. Mfpeek yumruk atınca kürtaja bile gerek kalmamış. Of ya of ya yeah ya. İzmir ilahiyat ya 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 ya. İzmir ilahiyat.
Marco.
Skır. Ah, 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 yeah.
Hey yo, high gainers.